Yeniden selamlar arkadaşlar. Yeni Bayonetta 2 bölümüyle karşınızdayım. Önce bir mağazaya uğrayalım da Rodin'a elimizdeki plağı verelim.
Another LP. No rest for the wicked. Even if I am jollier than the average demon. But no need to pity me. I was bored anyways. Be right back. This one's gonna be fun. Been looking for a workout like this for a while. Ta-ta.
Yeni bir silah mı alacağız acaba? Ya da belki yeni bir kıyafet. Hoş, muhtemelen onlara param yetmez ama ve lakin.
Damn, some of these fools are really about that life. Had me working overtime to knock this one into shape. Off you go.
Testere. Bak bu ilgi çekici. Biz ayağımıza takabilmek için bunu satın alıyoruz. Elimize zaten takabiliyoruz anladığım kadarıyla. Öyleyse bir bakalım. Burada yeni ne var? O ne ya? Biraz pahalıymış. Dur. Lollipopları tazelemeyi unuttum. Tekrar.
Being a demon lets me read minds. You're thinking, shut up and take my halos.
<laughs>
Let's do it.
Arkadaşın derdi Halo peşinde koşmak tabii ki. Bayonetta'nın arka plan hikayesini okuduysanız görmüşsünüzdür zaten. Bayonetta bir Halo hayranı. En son Master Chief Collection'ı elde etmiş. Rodin'in da onun peşinde olduğunu görüyoruz. Aynen. Ne yapsam, ne yapsam? Ya bu böyle kalsın. Ben ikinci silahların tarafına bunu takayım. Ayağıma da ayağımdaki Undine olarak kalsın ya.
Merak ettim bunu ama practice moda girerek daha fazla zaman harcamayayım ve 11. bölümde devam ediyoruz. En son hikayeye dair ne olduğunu anlatıyorum genelde bu kısımda ama hikayeye dair pek bir şey olmadı en son doğrusu. Hayır, şeyi deneyecektim. Neyse.
Susan E. Olag. Bagle Olag Babylon F. Donasto Gamata Tastos dla Sodpi.
I came to pick up a friend. It's almost her curfew.
Halaraklir. Erm. Coronzon. Muua. Krip o Kranza Quas Madrid. Tilgav Ribs Agmach Amdgefa Zax Cox Old Und Uklin.
Bayonetta'yı kızdırmaya çalışıyor ki bence mantıklı bir iş değil.
Babylona Pakna Niso Nene Banglasti Founts Nunk Prinsar Nunk Vipuran Galvam Cures Dlasod P.
Bizim summon değil mi ya?
Are you still going to forgive me my trespasses now? What are you going to do without your precious palace?
Agzakar Nunk His Umbra Coronzont Kasam Nunk Baboan Eran Madama Butterfly. Nikma Pai Las Madama Butterfly. Matba Katsba Zerdo Umf Zernzava Umsam.
Good thing the three of us girls enjoy a good catfight.
Alraune.
Madama Butterfly Ol Quas Nunk Quasai Oz Nunk Ultor Ol Baskim Komala.
Biraz şovmen bir arkadaşmış kendisi.
I don't know what you did to piss her off, but whatever it was, nice.
Madame Butterfly bizim summon'ımız o zaman.
Is that all you've got?
Dur, diğer silahları deneyeceğim. Oo. Güzel.
So close.
Is that all you've got?
Çok <laughs> fena vuruyor, güzel. Yani oyunun sonuna kadar bu testereleri kullanabilirim ya.
Is that all you've got?
Hatta o bir de ayağıma takarsam ben bunu 60 bin lirayı bayılıp.
Is that all you've got?
Ağzını bozma, ağzını bozma. Hoş, bozacak başka bir yerinde yok ki. O da olur. Alraun ne?
Jeanne! Then it's going to be a bloody coronation. Now, release my Umbran sister.
Bu arada Jeanne'a vurmuyoruz umarım.
Almost.
Oh, ne oldu orada?
Almost. Got you. Is that all you've got? So close. Is that all you've got?
Ya bu testereden midir nedir anlamadım. Çok hızlı doluyor Witch Time barımız. Çok sağlam hasarlar verebiliyorum o arada. Ya da belki boss'a özeldir. Sonuçta Witch Time'da yapıyoruz ya o canı kurtarma atraksiyonunu.
So close. Is that all you've got? Almost.
Söktü aldı vallahi.
Jeanne.
Damn, woman, I thought I told you to chill.
Demek Rodin ablanın peşindeymiş.
Got more important shit to do than dealing with this monstrosity.
Monstrosity.
Jeanne. Jeanne, get up. You're going to be late. Jeanne, it's time. Get up! Please, Jeanne! Wake up!
Jeanne!
Cereza.
What do you need? A wake-up kiss or something? You never were much of a morning person, were you?
But this is... Cereza, you came here to rescue me? Are you insane?
You took the words right out of my mouth. Let's go.
What's happening?
You need to get back to your body and get some rest, too.
Be careful, Cereza. Something big is going to happen to our world.
I know. Just go home. And no stopping or turning around along the way.
<laughs> I thought I'd fucked up my business. Gotta hand it to you. This is quality. The perfect palette for an artiste. Now, time to do my dirty.
O ne?
<laughs>
So that's how that works. Well, not very romantic.
<laughs> Got a nice glow about it, don't you think? As for its power, well, you don't need me to explain the finer points of fucking shit up, do you?
Hala mı ya?
Little one!
Got 'em all lined up waiting to be saved, huh? Don't forget about your new toy.
Ne o acaba?
Chapter'da böyle bitmiş oldu o zaman. Altın. Platinum da herhalde Bayonetta'nın kendisi çıkar. Ya da Pure Platinum'da bilmiyorum aralarında fark olur mu? Alruna diye bir silah aldık. Kırbacımsı. Bilmiyorum, ben şu an elektrikli testeremle gayet mutlu gibiyim ama onu da denemekten zarar gelmez. İkinci silahı koyarım olmadı. Evet arkadaşlar, sonuç olarak Barış Manço abimiz yanılıyormuş. Ben nasıl unuturum seni can bedenden çıkmadıkça demiş ama Bayonetta can bedeninden çıktığı halde canı unutmadı. Cehenneme gitti ve onu kurtardı. Jeanne da bu arada dünyamızı büyük bir tehlike bekliyor. Bayonetta dikkatli ol dedi ve bedenine gitti. Yani Rodin'in mekanına. Neyse, bölümü de burada sonlandıralım. Bu da birazcık kısa bir bölüm olsun. 12. chapter'da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.